Sherlock Holmes Beril Taç Davası. Dostum koltuğundan yavaş bir şekilde, elleri sabahlığının cebinde olduğu halde kalktı ve omzumun üzerinden bakmaya başladı. Aydınlık, soğuk bir Şubat sabahıydı ve önceki günden kalma karlar yerin kalın bir örtü gibi kaplamış, kış güneşinin altından parlıyordu. Baker sokağının merkezinde bulunan karda işleyen trafik sayesinde kahverengi bant şeklinde yol açılmıştı. Ancak yolun her iki tarafında ve yürünen yerlerde kar beyaz bir örtü gibi duruyordu. Gri yol döşemeleri temizlenmiş ve kazınmıştı. Fakat hala tehlikeli derecede kaygan oldukları için normalde olduğundan daha az yolcu vardı. Aslına bakılırsa tuhaf davranışları ile ilgimi çeken bir beyefendinin dışında Metropolitan İstasyonu yönünden gelen hiç kimse yoktu. 50'li yaşlarda uzun boylu, cüsseli, kuvvetli, azametli bu adamın kocaman, güçlü bir şekilde beliren yüzü ve emreden bir duruşu vardı. Siyah frakı, parıldayan şapkası, zarif kahverengi tozlukları ve gri pantolonuyla zengin bir tarzı olmasına rağmen kasvetli bir şekilde giyinmişti. Fakat tavırlarına, kıyafet ve görünümüne uymuyordu. Bitkin gibi duruyor, ancak acelesi varmış gibi bazen hızlanıyor, ardından yavaşlıyordu. Yürüdüğünde ellerini bir aşağı, bir yukarı götürüyor, sallıyor, kafasını sağa sola çeviriyor, yüzü garip bir hal alıyordu. Bu adamın ne sıkıntısı var? Devamlı olarak evlerin numaralarına bakıyor dedim. Ellerini birbirine sürten Holmes, galiba buraya geliyor dedi. Buraya mı? Evet sanırım. Bana bir şey soracak. Buna benzer durumlarda daha önce de tanık oldum. Bak söylemedim mi? Holmes konuşurken bahsettiğimiz kişi kapıya yanaşmış ve zile şiddetli bir şekilde basmıştı bile. Çok fazla geçmeden bulunduğumuz alana gelen adam seri bir şekilde soluk alıp veriyor ve enteresan davranıyordu. Adamın halinden üzüntülü, sıkıntılı olduğunu anlamak zor değildi. Bu durumda sevinçli olan bizler adama acımaya başladık. Önce bir şey söylemeden öylece kala kaldı. Sonra çaresizlikten kendini paralamaya başladı. Birden başını şiddetle duvara vurdu. Anında müdahale ettik. Sherlock Holmes adamı bir sandalyeye oturtup yanına oturdu. Merhametli ve uygun bir şekilde onunla konuşmaya başladı. Bana derdinizi anlatmaya geldiniz sanırım.
Seri olmak istediğinizden pek haliniz kalmamış. Oturup dinlenin biraz. Çok önemli olmayan sıkıntınızı da daha sonra da dinleyelim. Adam biraz oturdu ve nefeslendi. Duygularını kontrol etmeye çabalıyordu sanki. Mendille alnını sildikten sonra bize yöneldi. Aklımı yitirdiğimi düşündüğünüze şüphe yok dedi Holmes. Önemli bir sıkıntınız olduğunu düşünüyorum şeklinde yanıtladı adamı. Tanrı şahidim ki aslında öyle, aklımı yitirebilecek kadar büyük ve dehşetli bir sorun. Herhangi bir kepazeliği kaldırabilecek durumda da olsam şu ana değin haysiyetimi korudum. Bireysel problemler herkes için mümkün. Ancak ikisi aynı anda ve en berbat bir şekilde benliğimi sardı. Bu sıkıntıya karşı tek olduğumu ilave edersek en asil biri dahi acı içinde kalır. Holmes, hemen bırakmayın lütfen kendinizi. Kim olduğunuzu ve neler yaşadığınızı atlamadan aktarın dedi ziyaretçimiz. İsmim size tanıdık gelebilir muhtemelen. Ben Alexander Holder. Daniel Caddesi'nde bulunan Holder Stevenson firmasının ortağıyım. Londra'daki ikinci büyük özel bankaya ait olan bu isim bize tanıdık geldi. Londra'daki önemli önde gelen bir adamı acınacak duruma getiren şey ne olabilirdi? Tüm bilinmezlikle birlikte hikayesini duymak için adamın konuşmasını bekledik. Zamanın değerli olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı polis müfettişi sizin yardımınıza başvurmamı salık verince derhal işbirliğiniz için size geldim. Baker sokağında yeraltı treniyle geldim. Karda faytonlar yavaş gideceğinden yolu yürüyerek tamamlamayı uygun gördüm. Pek yürüme antrenmanı yapan biri değilim. Bu nedenle nefesim tıkandı. Şimdi ise daha iyiyim. Gerçekleri size kısaca ve tüm netliğiyle anlatacağım. Tabii sizin de iyi bildiğiniz gibi başarılı bir bankacılık kaynaklarınıza karlı yatırımlar bulmak, bağlantınızı artırarak daha çok müşteriye ulaşmanıza bağlı. En kazançlı yol ise düzgün yollarla borç vermek şeklinde olur. Son birkaç yıldır bu işi çok iyi anlaşmalarla yaptık ve birçok asil aileye tabloları, kitaplıkları ve eşyaları karşılığında oldukça yüklü miktarlarda borç para sağladık. Dün sabah bankadaki ofisimde otururken bir katip müşterilerimden birinden gelen bir notu verdi bana. Belki de bu tüm dünyaca tanınan bu isim hakkında fazla konuşmamam daha iyi. Kendisi İngiltere'deki en yüksek, en asil, en yüce isimlerden biri.
İçeri girdiğinde ezildim. Hemen uygunsuz bir görevi yerine getirir gibi iş hakkında konuşmaya başladı. "Bay Holder, kredi sağladığınız hususunda bilgilendirildim" dedi. "Firmanın güvencesi iyi ise" diyerek cevapladım. "Bu benim için kesinlikle elzem" dedi. 50 milyon pound'a hemen ihtiyacım var. Ben tabii bu önemsiz tutarın 10 katını arkadaşlarımdan da ödünç alabilirdim. Ama bu bir iş meselesi ve bu işi kendim yürütmek tercih ettim. Benim konumumdaki birinin yükümlülük altına girmesinin pek akıllıca olmayacağını rahatlıkla anlayabilirsiniz. "Bu nakdi ne kadar süreliğine istediğinizi sorabilir miyim?" dedi. "Bir sonraki pazartesi günü kayda değer bir nakdim olacak ve o zaman size uygun göreceğiniz faiziyle birlikte size geri öderim. Ancak alacağım paranın şu anda ödenmesi benim için çok önemli. Kendi özel kasamdan fazla tartışmadan ödemek beni mutlu eder" dedim. Dayanamayacağım bir gerginliktense bunu yapmak daha iyi. Diğer taraftan bu işi firma adına yapacağımdan adaletli olmak adına ortağımı ikna etmeliyim. Her durumda iş dünyasındaki her önlem alınmalıdır. "Parayı hemen almayı tercih ederim" dedi. Kare şeklindeki siyah maroken kutuyu yukarı doğru kaldırarak sandalyenin kenarına koydu. "Şüphesiz beril tacı duymuşsunuzdur" diyerek ekledi. "İmparatorluğun en değerli kamu mallarından biri" dedim. "Kesinlikle." Kutuyu açtı. Orada ten rengindeki kadifeye gömülmüş muhteşem bir mücevher yatıyordu. 39 iri beril var. Değerini hesaplamak mümkün değil dedi. İstediğim meblağın en düşük bir tahminle iki katı eder. Güvence olarak size bırakmaya hazırım. Kutuyu elime aldım ve tereddüt ederek değerli müşterime baktım. "Değerinden kuşkunuz mu var?" diye sordu. "Hiç yok. Ben sadece kuşku... Size bunu vermemin uygunluğundan bu konuda kaygılanmayın. Bunu 4 günde geri alamayacağımı bilsem bu işin hayalini bile kurmazdım. Sarf formdadır. Yeterli bir teminat mıdır?" "Kafi. Bay Holder, anladığınız üzere bu hakkınızda duyduğum şeylere karşı size duyduğum güveni gösteren güçlü bir kanıt. Size sadece bu işin duyulamayacağına dair değil, dedikodu yapılamayacağı konusunda da güveniyorum. Bunlardan daha önemlisi bu emanet için gereken tüm tedbirlerin alınması gerekiyor. Çünkü söylememe gerek yok. Başına bir şey gelirse büyük bir skandal olur. Herhangi bir zararda her şeyi kaybederiz. Dünyada bunun yerine konulabilecek bu beril ile uyumlu bir benzeri yok. Bunu size bırakıyorum. Bununla birlikte bütün güvenimle size teslim ediyorum ve pazartesi sabahı geri alacağım."
Müşterimin ayrılmak için telaşlı göründüğünden başka bir şey söylemedim. Fakat veznedarımı çağırarak 50 adet 1000 pound ödenmesini söyledim. Önümde duran değerli kutuyla tek başıma kaldığımda üzerimdeki büyük sorumluluk olduğunu düşünmeye ve bazı şeylerden kuşkulanmaya başladım. Elimdeki varlık milli bir varlıktı. Başına bir hal geldiğinde feci bir skandal olacağı kesindi. Şimdiden bu işe razı olduğum için pişman olmaya başlamıştım. Buna ilaveten artık durumu değiştirmek için geçti. Değerli taşı özel kasama kilitledim ve işime döndüm. Akşam olduğunda çok değerli olan taşı ofiste bırakmanın tedbirsizlik olacağını düşündüm. Banka kasaları daha önce de zorlanmıştı. Aynı şeyin olamayacağına garantisi var mıydı? Eğer böyle bir şey olsa kendimi nasıl kötü bir durumun içinde bulurdum. Önümüzdeki günlerde kutuyu yanımda taşımaya, kontrolüm altında tutmaya karar verdim. Bu niyetle bir araba tuttum ve değerli taşı yanıma alarak Streatham'daki evime gittim. Üst kata çıkıp kutuyu giyinme odama kilitleyene kadar rahat bir nefes alamadım. Konuyu iyi anlamanız için size biraz da ev halkından bahsedeyim Bay Holmes. Seyisim ve uşağım evin dışında kalıyorlar. Onları belki dışarıda tutabiliriz. Yıllardır bana hizmet eden ve güvenilir olduklarından şüphe duymadığım 3 bayan hizmetçim var. Ayrıca sadece birkaç aydır benim hizmetimde bulunan yardımcı hizmetçi Lucy Parr var. Kusursuz bir karakteri var ve görevini her zaman tatmin edici bir şekilde yapmıştır. Çok güzel bir kız. Hayranlarının yakınında olmasının dışında herhangi bir kötü huyu yok. Her yönden onun iyi bir kız olduğuna inanıyoruz. Hizmetçiler için söyleyeceklerim bu kadar. Ailem o kadar küçük ki onları tarif etmek için çok zamana ihtiyacım yok. Dulum ve sadece bir oğlum var. Arthur. Beni hayal kırıklığına uğrattı Bay Holmes. Hem de acı veren bir hayal kırıklığına. Şüphe yok ki bunda benim de payım var. İnsanlar onu şımarttığımı söylüyor. Çok büyük olasılıkla da öyle. Sevgili karım öldüğünde sevebileceğim kişi olarak sadece oğlum kalmıştı. Yüzündeki gülümsemenin bir an için bile solmasına dayanamıyordum. Hiçbir isteğini geri çevirmedim. Belki biraz sert olsaydım bu ikimiz için de daha iyi olurdu ama her şeyin iyi olmasını istedim. Doğal olarak niyetim benden sonra işi devam ettirmesiydi. Fakat başına geçmesini istiyordum ama o iş için uygun biri değildi. Vahşi, değişken biri ve doğrusunu söylemek gerekirse büyük miktarda parayla çalışacak kadar güvenilir değil. Gençken aristokrat bir kulübe üye oldu. Oranın cazibesine kapılarak kısa zamanda paralı ve pahalı zevkleri olan bir grup insanla arkadaş oldu. Kağıt oynamayı öğrendi. Hem de abartılı bir şekilde. Şeref borcunu ödemek için tekrar tekrar bana geldi ve yalvardı. Onu bu tehlikeden kurtarmak için birden çok denemede bulundum. Ama her zaman arkadaşı Sir George Burnwell onu tekrar oraya çekti.
Gerçekte Sir George Burnwell gibi bir adamın oğlumun üzerindeki etkisi karşısında şaşırmadım. Evimize sık sık gelirdi ve onun etkileyici tavırlarına karşı koymak zordu. Arthur'dan büyüktür. Dünyayı parmaklarının ucunda oynatan, her yeri görmüş, geçirmiş, parlak bir konuşmacı. Yakışıklı biridir. Ancak onun o soğuk hallerini düşündüğümde etrafına yaydığı alımdan uzak biri olduğunu, alaycı konuşan ve gözlerinin derinliğinde güven telkin etmeyen biri olduğunu düşünürdüm. Serin kanlı bir şekilde ele alındığında onun hakkında böyle düşünürüm ve benim küçük Mary'm de kadınlık sezgilerine dayanarak aynı şeyleri düşünüyordu. Ve şimdi bahsedilecek sadece Mary kaldı. O benim yeğenim. Erkek kardeşim 5 yıl önce öldüğünde o yapayalnız kaldı. Onu evlatlık aldım ve ona kızım gibi baktım. Evimin ışığıdır. Tatlı, sevgi dolu, güzel bir kızdır. Genç olmasına rağmen yetişkin bir kadının yapabileceği kadar sessizce ve kibar bir şekilde ev işlerini yapar. O benim sağ kolumdur. Onsuz ne yaparım bilmiyorum. Şimdiye kadar sadece bir konuda bana karşı çıktı. Oğlum iki kere özverili bir şekilde ona evlenme teklif etti. O ise her ikisini de reddetti. Oğlumu doğru yola getirecek kişinin o olduğunu düşünüyordum. Bu evlilik oğlumun hayatını tamamen değiştirebilirdi. Fakat şimdi heyhat çok geç. Sonsuza kadar çok geç. Şimdi Bay Holmes, artık çatımın altında yaşayan insanları tanıyorsunuz ve sefil hikayemi anlatmalıyım. O gece akşam yemeğinden sonra oturma odasında kahvelerimizi yudumlarken Arthur ve Mary müşterimin ismini açığa vurmadan yaşadıklarımızdan, çatımız altındaki değerli hazineden bahsettim. Konuşurken kahve servisini yapan Lucy Parr odadan çıkmıştı. Bundan eminim ama kapının kapalı olup olmadığına yemin edemem. Mary ve Arthur konuyla çok ilgilendiler ve ünlü tacı görmek istediler. Ama bunun iyi olmayacağını düşündüm. Onu nereye koydun diye sordu Arthur. Dolabıma. Gece boyunca evde hırsızlık yaşanmayacağını umalım dedi. Kilitli diye cevapladım. Herhangi eski bir anahtarla açılabilir. Küçükken o dolabı kutudan aldığım bir anahtarla açmıştım. Sık sık böyle garip konuştuğundan ne söylediğinin önemi yok diye düşündüm. Sıkılgan bir ifadeyle beni odama kadar takip etti. Gözleri yerdeyken. Baba, bana 200 pound verir misin dedi. Sert bir şekilde cevapladım. Hayır, veremem. Sana yeterince yumuşak davrandım para konusunda. Çok naziktin. Fakat bu parayı almalıyım. Aksi takdirde kulüpte kimsenin yüzüne bakamam. Çok iyi olur diye bağırdım. Evet ama siz biri olmanı istemezdim. Ben utanca dayanamam. Parayı bir şekilde almalıyım. Ve sen vermeyeceksen başka yollar deneyeceğim. Çok sinirlenmiştim. Çünkü bu bir ay içinde 3 kez para istemişti. Benden metelik bile alamazsın diye bağırdım. Sonra da eğildi ve bir şey söylemeden odadan çıktı. O gidince dolabımı açtım. Hazinemin güvende olduğunu gördüm ve tekrar kilitledim. Ardından her şeyin güvende olup olmadığını görmek için evin Etrafında gezindim. Bu görevi genelde Mary'e bırakırdım. Fakat o gece bu işi kendimin yapmasının daha iyi olacağını düşündüm. Merdivenlerden aşağı doğru yaklaşırken Mary'i gördüm. Pencereyi kapatıyor ve kilitliyordu. Tedirgin bir halde "Söylesene baba," dedi. "Hizmetçi Lucy'ye bu gece dışarı çıkması için izin verdin mi?" "Kesinlikle hayır. Şimdi arka kapıdan girdi de şüphesiz birini görmek için çıkmıştır. Fakat bu hiç de güvenli değil. Buna bir son verilmeli. Yarın sabah onunla konuş veya istersen ben konuşurum. Her yeri kilitlendiğinden emin misin?" Birinci bölümün sonu.